herkese salam. Türkiye'nin değil. Azerbaycan'ın değil. Dünyanın en güzel çiftinin kanalına hoş gelmişsiniz. Yani Hüseyin Nazrin kanalına hoş gelmişsiniz. Burada girişimizi biraz dediğim gibi coşkulu eyleyelim. Arkadaşlar yine bir pazar. <laughs> evet yine, yine bir, geziyor. bir pazar vlogu kendimize bu ara çok az zaman ayırıyoruz çünkü yoğun şekilde çalışıyoruz. Aynen. bugün yemek yiyeceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız. <laughs> Bakalım sizleri nerelere gidelim, götüreceğiz. Görerek tatsak pazara da gideceğiz. Görerek ama sizleri bugün haralara afarız çok heyecanlıyım. Ama videoyu neden? burada duraklatıp lütfen takip edip kanalımıza abone olup e, videoyu beğenmeyi, güzel yorum yazmayı unutmayın. Ay batılar, keçen defa ben gör... Hadi yani koy bunu o sonra daha be şeyler. Hepsini aşkım. Güzel yorum yazanlar değil. Hamsını beğeneceğiz. Hiç şey yazanlar, onu zeynem gelir. Hmm, benim de zeynem gelir. Sen de zeynem gelir aşkım. Benim de zeynem gelir. Benim bir tek senden zeynem gelirdi. Artık Kötü yanan yazanlardan da mı gidecek? He, kötü yazan hamdan falan zəhləm gedir aşkım. Gedir gedir vallahi. <laughs> Öfrəmislərə indi keçə-şəklə çəkəcəm sizərə. Sağ olun aşkım. Gəl. Şimdi yeməkləri çəkib-çəkib anında sana döndərəcəm. Belə uşaqlar, birinci on deyim ki, ə, deməli Türkiyədə bunlar məsələn əlavə ödənişsiz olur amma Azərbaycan da, yəni yanına mən bildiyim qədər ilə ödənişlədir bu şeylərin gəlməyi. Bizdə bütün restoranlarda hər an-hənan belə mezeler olur. Genəldə də bu tarz Evet. Favori. Hüseyin'in favorisi bu benim favorim ne? Çiğ köfte. Çiğ köfte. Böyle her restoranda yani verilir. Bence çok mükemmel. bugünler farklı bir yere geldi. Yani bizim için farklı değil, ama vloglarımda hiç göstermemişim bunu. Ama Yamaç'tan falan çok geldi bir bura. Burada çünkü oyun parkı var. Orada Yamaç oynuyor. Biz de yemeklerimizi yiyelim. Böyle göstereyim size. Restoran hafta sondu diye dop doludur, Maşallah olsun. Aa, burada da bahçe var. Burada. Bakın burada da bahçe var. Taza açılıp, çok pahalı bahçedir. Aylık öden 600-700 manattır. Kızlar, buna bakın naneli qatıq gətiriblər. Aşkım bundan sonra dinen kalbasadan, pendirdən, zattan bir şey getirsinler. Ben kalbasa ile peynir istiyorum. Buna bakın, qatıq gətiriblər. Nə çiçeğimi bu? Bunun adı ne şimdi? He, taze bu. Diyarbakır teksi, tepsi kebap. Diyarbakır bakıp oldu. Yok yok arkadaşlar. Bir açsana aşkım göstersene izleyici. Çiğ köftenin derdine düştü arkadaşlar Hüseyin şu an. Bir gösterelim bir arkadaşlarımıza nasıl olduğunu. Bunlar duş Diyarbakır tepsi, tepsi kebap. Burası zaten Diyarbakır restoranında yani doğu restoranında ona göre de çok en güzeldi. İçinde yok yok bu karışık şey kebaptı. Her şey var Açık, içinde. Sevgili izleyicilerime çiçek olarak. <laughs> <laughs> Bana de evet. hem şeyde bir rahat olmayın. Böyle indi biz başlayalım Nurfeliye'ye biraz. Evet. Çox gözəldir. Mənim ən sevdiyim yeməklərdən birisidir. Qızlar yeməyimizi yedi indiyə çayımızı içirik. Gördünüz kimi. Burada çaylar da ödənişsiz olur. Hətta Türk konfiseriydə ödənişsiz olur. Sənin orada şey edirsən, danışım məndə dedim. Yəni ödənişsiz olur. Amma biz mən Bakıda çay içmişdim. Yəni bu ən son gəldiyimdə restoranda 1 manat ilə stəkanın yazmışdılar onda. Unutmuram onu. 1 manata yazıyorlar toxuqdan bayılacaqsan gələcəksən. Tox yedi yenər. Bu günləri bir şey yeməmişdim də səhərdən acıdım da yemək yeməmişdim, nə su içməmişdim. Saat idi 16.29-dur. Hətta buradan da belə göstərəm sizə. Yəni hələ indi saatı, yəni saat 4.7-də yedim. Başqa heç bir şey yeməmişdim. Mən artıq çörəksiz idim. E, nə deyirdim? Yadda onda çıxdı. Şey Keçən dəfə deməli videonu editlənmişəm də sonradan səsləndirmişəm və səslər qarışıb. Ona görə çox üzüldüm. Həqiqətən üzr istirirəm hər bir üzlə. İstəməzdim də, yəni belə olsun. Çünki mən özüm də xoşdanmıram. Yəni istəyirəm ki, video əgər çəkilsə, qəşəng olsun da. Amma gecə editlədim onu, bir baxmamışam son halına videonun da. Yəni demişəm ki, normal səsləndirmişəm də. Amma yəni şey olub, qarışıqlıq olub səslərdə. Çox, çox, çox sorğu o yuzdandır. İndi yeməyimiz idi, çayımızı içək belə. böyle bir gün olur. Canlar, bakın Hüseyin'in araba park etmesine bakın. Ben böyle park etsem, beni esebleşer de hemen. Yüzüme konuş. <laughs> Bu ne araba park etmek böyle? <laughs> Allah aşkına. Böyle park bir, şey yani. bir de şey ee, arabanın plakasını hala taktırmamış. Geçen evet, gün videoda storyde görenler bilir. plakasız <laughs> bizim <gülüyor> bizim araba hala sanayiye gidip bir plaka çaktıramadım yani. Evet, yamaça çorap alıyoruz. O bunları da yendim, böyle size. Bunlar ağdı, buraları böyle renkli renkli her kombinle uygun giyitebilirim. Çünkü yazlık çorapları artık falan da bayanlar. ona göre de bunu eleyebilirim. Arkadaşlar, yamaçın... Evet, Yamaç'ın ayak numarası şu anda 24. Ben yaza kadar 27 olur diyorum. <laughs> Nezin olmaz diyor. Sizce olur mu olmaz mı? Yorum yazarsanız sevinirim. Bence olur. biraz çekebilirsin aşkım. Bir evet, burası standart Elsie Vagik. Çok güzel. da güzel aşkım. Qızlar, indi də e, Starbucks-dan kahvemizi aldık. Aşkım, bu pəncərəni biraz endir də, cool olacaqdım, ola bilmədi sənin üzündən. <laughs> Starbucks-dan kahvemizi aldık. Gəldi bu mənim ən sevdiyim, bu toqatın mənzərəsi baxın. Bura təpədə, düzdür, bura sevgilər falan gəlirlər, amma biz də e, hər dəfə gəlirik. Bura çox sevirəm buranı həqiqətən. Burdan belə evlərə baxırıq, bütün gələcəy ilə bağlı planlarımızı danışırıq. Hüseyn burada kötü alışqanlıq yəpdir. Özəlimizi danışmasan, hər özəlimizin nə yaptığımızı. O danışdı hətta Aşkım. hani yok burada şunu danışırız, bunu danışırız. Dedim ki gelecek hadi. Kes ben... cezalandırırım seni. Sus lan sus. Sen de aşkım alsana Starbucks'tan aldığımız pahalı kahveni. Benim burada duruyor arkadaşlar. <laughs> ya mı? yani içmiyorsun aşkım yani. al iç. Sonra Siz sanarlar yavaş, ki, değil mi, değil mi sonra sanarlar ki bana bir deli alıp pet şişeye, pet şişeye, pet şişeye dokup içtiğimizi falan sanarlar aşkım. E doğru. Mu? <laughs> Hüseyin dur onu anlatacağım. Hüseyin, e, Hüseyin değil ki de, sana değil alım kahveni değil. Özüm de değil, töküm değil, o da Yarısı senin, yarısı benim ele çay değil. Biz ki artık Türkiye'de her şey çok bahadır. Hmm. Yani ona göre de artık bütün masraflarımızı kısırık. Ay. Aşkım arabamızın Bak. içi sıcaktı vallahi buz gibi ettin ya. Hii, aşkım sen kilo almışsın. Çok kilo aldım hem de çok. Görmüyorsunuz mu? Ne yapıp kabul Kameradan ya. ya, kameradan. Normalde kabul edelim çilo kilo olduğunu deyir. Mən arğam, mən arğam. Mən de o el edin de çoram. <laughs> sen arıq görürüm. <laughs> konuşuyordum aşkım. Komik değil miydi? Ama bence çok komik espriydi. Bence Değil de miydi hayatım? komik? Bence de çok komikti. <laughs> Siz hava hazırda <laughs> ne ediyorsunuz onu yazın bize yorumlara. Bir de nece videolar çekmemizi istiyorsanız onu da yazın. Biz de ben dedim bu günler sizden e elediğim günü falan da yani göre nece bir gündü falan bilem çünkü seviyorsunuz böyle iki videoları. Abi dedik bu doldurmuş buzu ya. <laughs> Aşkım masraftan kaçmıştır kahve az gitsin de. Tabii. Bir şey çok olsun. Buzu basmış su sonuçta. Ha, öyle yani ki kızlar. Hmm, Geldiğinde bu tepede... Şimdi müsaadenizle böyle. arkadaşlar Sağ güzelce kahvemizi içelim, Oturalım. <laughs> bir şeyler yapalım. Saç tarzın nasıl bu arada? Çok kötü. <laughs> tamam ya sustum. <laughs> Ama seni sorunca benim de hoşuma gidiyor seni bozmak. Neyse canlar biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Yoruldum. Hüseyin marketten gelip artık ertesi gündü. Ve bunu yarın da devam ettireceğim. Türkiye'de Novruz bayramı. Arkadaşlar saçım başım dağınık. Neden dağınık diye sorarsanız... Market alışverişi yaptım. Eve daha şimdi girdim. Market alışverişi yaptım ve acayip oldum. Tek başıma 10 tane poşet çektim, getirdim. <laughs> şimdi ben. aldıklarını gösteriyoruz. Hadi aldıklarını gösterelim. Tamam. Canlar, ilk önce yamaç çeşeye, veli bilirsiniz ki biz devam sütü veriliyiz. Ondan daha sonra kibritik. Burada 4 tane de Evet. bir de şurayı. Bu var. çocuk sütleri çok para arkadaşlar vallahi. Evet. Daha sonra ben de bir e, lavaştan almamış. Çünkü yoktu maalesef. Onu de. alayım ben. Bunlar şavurma eləyəcək. Evet, şavurma yapacağız. Daha sonra, daha sonra demeli, bir tane şey, ne maydanoz, dolanır? maydanoz yani petruşka. Bad, badımcanlar üç bacı dolması eləyəcəm, bilirsiniz. Aşkım çok kocaman ya. Aşkım en küçüklerini aldım. Keserim, sorun değil. Sonra şey, bir de nane. Nane de burada. Nane, bunun içinde de badımcan var. Ooo, neler neler, bunun abur cubur gayri. Sonra pomidorlar. Pomidor. Hiç yakışı değildi pomidorlar. sonra biber. Çok, pide bile bize. Dolmalık. Dolmalık o. Bu şey ben bilmiyorum. He, daha sonra alacağız. Bunu bana mı Yama aldın? Çaldım. Çok... Vallahi yama çaldım. Daha i̇şte sonra çikolatalar var. Çikolatalar, karam, kokoslar, böyle e, birazcık böyle kirazcık böyle şeyler. Sonra bunu pişine bak. Oha e aşkım, oha oha bu ne? Aşkım işte maalesef 925 ki. 925 TL. Evet görüyorsunuz tam 925 TL. Bunlara, yani 92 manat. Halatta böyle en sevdiğim yerlerden aldım. Evet. 92 manatlık alışveriş. Sizce bu Azerbaycan'da ne kadar tutar? Evet sonra bir bakın bakın. Ver, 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 Daha sonra üzüm ama yavaş aldım. geçen istemişti. Hmm. Daha sonra çiyelek. Yamaç aldım ben bana aşkım bunda var ya Alça sandım yemin ederim ya. Yok. Aşkım ne çok almışım maşallah. Yerli muz ucuz arkadaşlar bu Yerli muz. Bu ne? O vişneli ben beyaz ya arkadaşlar He. bu soda ama meyveli soda bak ben beyaz ama vişne aramalı diyor bunu denemek için aldım ya ki manatın devamı burada. Evet, bir devam tane devam. böyle çamlı Gazoz. E, şey, ondan sonra ulu da Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar. Aynen, Ramazan. Bunlar Ramazan'a kadar biter de. 22'si mi ne giriyor aşkım Ramazan'da? 23'ü <laughs> gecesi kalkıyor zaten. Işte. Böyle sokular al çünkü Ramazan geldi. Bunlar zaten gün içinde içmeyedi. İftarlardan sonra sahalarda. O tatlı aşkım. Onu evet, da yeriz diye. Evet canım çekmişti. Güzel. Ne tatlı Fıstıklı tatlı. tatlı. Küçük ama ev yapımına benziyor. Ha, bu da tatlı alır. Evet, onu da düz koy. Daha sonra, Üf. Burada da elbise Bubble eh, boy. Of of of. Ay yamaçın. Yamaç Aşkım burada niye bu kadar büyük geldi? Aşkım değil double boyları bunlar. En büyük e, olmazı füsti. Evet. Gazsız falan değil. Bunların her birine 92 manat pul ödüyor. Sizce evet. Azerbaycan'da bulan ne kadar tutardı? Evet arkadaşlar bir bakın bakalım. Burada birkaç parça işte ekmek var bir de tatlı yok evet. burada işte. Bunları <laughs> Azerbaycan'da alsaydınız ne kadar tutardı? Şimdi sizinle birlikte 3 bacı dolma seriydi. Hazırsınız mı? Hadi mi? bakalım oraya geçelim o zaman. Eniş toşunuz burada. Tatlı gibi bir şey bile yapılırmış. Evet. ondan təntən olmaz aşkım. Olmaz da, kimi yani. Səyin şey, e, qıymamızı hazırlayır. Mən burda Səyin yekə badımcan alıb, mən də məcbur ortadan bölüb eləyirəm. Daha doğrusu yoxu imiş. Belə indi qəşəncə eliyəcəm. Bir-bir sizinlə aşamaları da çəkəcəm. Hələ ki bu vəziyyətdə qıymam hazırlıq. Başqa bir yemək sözüm olsun. <laughs> Ellərimdə bir yemək yeyin də görün lezzəti görün belə göstərim dedim sizə. Üstərinə nanələri də düzdüm. Vaxtım yoxdu çox çəkə bilmədim. Bilmədim, bunun dibinə su töküllər yoxsa suda tökdüm e, və bir də şey tökdüm. Nə idi onun adı? E, bu çək bibərləri qızartdım, badımcanları vaxtım yoxdu qızartmağa. Ən son halını paylaşacağam sizlərlə. İlk dəfədir sınıram. İnşallah ki, gözəl olar. Nanələri də nənəm həmişə belə üstə düzürdü. Çox qəşəngi olurdu. Deməli, dibində həm su var, baxın belə, həm də yağ tökdüm bolca çün həm də kargom gəldi. Baxın, belə bir sumka mənə göndəriblər. Çox qəşəngdir rəngi də. Xəcamandır. Bir də belə bir sumka, bu da çox bəyəndim həqiqətən. Bu Azərbaycanlı bir xanımdır, qızlar. E, deməli, şey, Türkiyədə yaşayır və öz markası var. Bunlar da qəhvəaltıqlarıdır, çox gözəldir. 2 dənə. Hər dəfə mənə sumkalar yollur bu xanım. Çox sevirəm. Hədiyyə <laughs> maça da belə meyvə tabağı hazırladım. Biz yayındaykən bunu yiyecəyəm. Həyəcanlanır. İndi durub yoxudan. Kakaşəliyi indi altın dəyişəcəm. Hələ ilk Kızlar dolmamın son halı belli oldu. Çok sey, suyu biraz çok olup kim gelmene yağlı suyu olsun da ama ilk defa. Aşkım de... şimdi sana bir sürü eleştiriler gelecek Niye? biliyor musun? Niye? Niye? Biri diyecek ki o dolmanın kenarı ne öyle? Biri diyecek ki domatesin bilmem e, kenarı bu şöyle. Buralar bu halda gelmiş. da hele çık kuklan yakıştırmamışlar. Öbürü şey. diyecek ki işte suyunu ne çok koymuşsan. Bak şimdi yorumlarda görersen herkes Yo, yazacak. Yok olsun ilk defa dediğim de ama aşkım. Gerçek yorumlarınızı yazın uşaklar. Gerçek yorumlarınızı. <laughs> evet arkadaşlar. Böyle ben, geldim. E, kızlar, gece saat 2'de ben buraları geçey geçey gördüğünüz kimi temizleyeceğim. Kazın üstünü falan sileceğim. Şöyle bunu göstereyim. Bunu size göstermiştim, təzir almışam, bilirsiniz Ama her defa işlerdim bunu. Bu hem de hem de ki bir nece deyim, lavanta, karbonat falan. içinde her şey var da yani muhteşem bir şeydir. Evet arkadaşlar herhangi bir reklamı yok bu arada yani. Gerçekten sevdiği ha, için sevdiğim söylüyor sevdiğim bunu. Sevdiğim için bunu, çok seviyorum. Buraları da tutacağım. Baktık, Şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu kız uyumuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. 2 saat evet. gece 2. Hem diyor. sizler için çalışıyoruz. Videolar çekiyoruz. Hem evet. evimiz için çalışıyoruz. Bakın burada sarılık var. Yeni aldım. Domestosu. Bunu çok sevdim. Aşkım mutfak için hiç kötü koku yok biliyor musun? Domestos reklamı değil. Gençler. Buralarda evet. sarılıklar var ya mesela. Hemen Bu da, da çiçek. Daha. En son nezdine aldığım çiçek arkadaşlar. Ya saçma. Nane <laughs> <Dari>, nane. <dari. gülüyor> Böyle kızlar yani 7 saat 2'de ben buraları falan yığıştıram. En son halini size göstereceğim. İstemedim bu defa böyle iş görmek. Çünkü seslendireyim. O defa yani seslendirmem çok pis olmuştu da yani. Evet. Ona göre de üzüldüm. Biraz moralim bozuldu. YouTube arkadaşlar YouTube için şöyle bir şey var. Bundan da bahsedeyim Nezin orada iş yaparken. Hı -hı. Zamanımız olmadığı için yani ee, çok farklı mecralarda da çalıştığımız için bazen çok çok üst düzey kaliteli içerikler üretemeyebiliyoruz. biliyoruz. Ama bunun için çalışıyoruz. Üstüne koymaya çalışıyoruz sürekli. Yeni Aynen. bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, zamanla her şey daha da düzelecek. Aynen. Ee, o yüzden e, hani kusurlu videolarımız ya da bazı yerlerde problemli. Çok mutsuz kalır. Evet. Biraz sorun oldu. Aynen. inanın ee, TikTok normal videolar böyle Instagram'a TikTok hamısını yani başını bırakmışıktı çok böyle çünkü e, hiç neye bilmirik. Hem canlı yayınlar narelliyi evet. hem gündelik storylerimiz var, reklam çalışmalarımız var, her biri üst üste geldi. Yama bilirsiniz çok derecede. Ona göre de yani e, eliye bilmirik bu ara bizi biraz çocuk da hayatımız size. Çocuk da biraz ufak olduğu için arkadaşlar ondan Hı -hı. dolayı da. Hani her anlamda zorlanıyoruz. Ama sizin iyi mesajlarınız bize iyi geliyor. Bize moral evet, güzel, veriyor. Güzel, güzel. Bir de geçen birisi yazmış biliyor musun? Diyor ki Nesrin biz bugünleri E bu işleri her gün eğleyelim. Tek sayılar biz de her gün eğleyelim. Sadece yorulduğumu dile getirebilmeler mi? Ben de insan evladı değilim. Biraz nazımız geçsin önce, yani. Yoruldum demiş hem de. Vay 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 evet, vay. Görüyorsunuz var. arkadaşlar Nezin Hanım çalışıyor. Evet. Kafa taşkı bir şey. Mutfağımızda diyeyim. gördünüz. Göstereceğim. Tamam. Kızlar devreye çarşı bu kadar asan olan şırıp diye hallettim mutfağı ama ortalıkta biraz şeyler var. Onları toplayacağım tabii ki de iş bitmeyin. Ee, ama şey neydi ona da sıralar. Genel Şimdi anlamda çıkıyorum. arkadaşlar kutardı sayılır. Bitti oh, çok bitti işi. Yoruldu saatler 3'ü geçti. Nerin Hanım çalışıyor, da, çalışıyor çalışıyor çalışıyor. Koşar aşkım, gel. Evet koşalım. Başlasın, İyi başlasın. hadi hayırlı olsun. Bunu size gösterir misin? Bunun linkini evet. Instagram'a koyarım. Bakın, çocuk burayı açıyordu böyle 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 böyle. Evet buluyordu. arkadaşlar. Biz de her yere bunlardan aldık. Evet çocuk kilidi gibi bir şey arkadaşlar. <gülüyor> Çocuklar <gülüyor> zararlı <gülüyor> olan yerleri. Orada mesela <laughs> deterjanlar falan var. <laughs> hadi bay bay. Nezrin bile açamıyor. Ben Nezrin için bile böyle önlemler alıyorum arada sırada. Hadi bay bay. Qızlar artıq gecə saat 3dür. Məndə belə bir özümüz üçün film seçdik deyim. Bunu bura belə yerləşdirdim. Bunu yeni evli olduğumuz zamanlarda almışdıq. 3 dənə almışdıq. Məndə belə ədəvalarım var. Bəzən də ə, bu kurye meyvələri falan yığıram. Prosto bu şəkildə. Bunu yeməyəcəm çünki Yamat çox sevir həm çileği, həm üzümü. Özümüzə belə banan doğradım və fındıqlardan qoydum. Bunu da yerinə yerləşdirdim. İndi gedəcəyəm Künəyə baxmağa. Qızlar bilmirəm siz evimizin bu köşəsini göstərmiş mənim yoxsa yox dua var. Nazar duası. Bunu səhv eləmişəm. Bakıda Kinderaz səhifəsində belə şəkilli magnetlər düzəltmişdi. Oğlum, içmə baxın. Bu şəklimı çox sevirəm də, yəni. Birdən belə bu şəkli, bu paltarı qızlar dolabda qoymuşdu satmağa. Ondan sonra ürəyim ağrıdı, geri çevirdim. Üzr istəyirəm buradan o xanımdan. Bu da mamamla yəmaç. Oğlum, ay da bu şəkil yeni ildə çəkilib. İstanbulda meyhanedeyim burada. Yamaç efenin 1 yaşında hazırladığım maqnitlər. Bu da gəzdiyimiz şəhərlərin bir qismi, yəni 1/1. Aa qızlar baxın, bunu sizə göstərməmişəm. Bu faturalarımız da hər zaman burada olur. Bu bizim toy dəvətnaməmizdir. Baxın indi görün nə olacaq. Bax, bax. Bu nəzrindir. Belə düşdü aşağı. Bax, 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 bax. <coughs> Görürsüz? Çox belə kreativ, qeyri-adi toy dəvətnamamız var idi. Canlar, biz gedirik e, Azərbaycanı <laughs> yamaça baxmaq, <boxt>, Azərbaycanlı padruqalarımla. Eee, <laughs> yox biz <yavuz> bayram edirik. <laughs> yamaça baxaq görüm. Başqın yamaça bax, fitur aşkım, yamaça bax. Bunun nə qədər gözəqlı olduyn ya. Gəlin keçə, özün baxın. Bu nə yapıyor? Tənəsinə baxın, görün necə yaralanıb. Araba var ya, hətfiəsinə araba bastı, fırladı dəyidi yanaşır üzünə. Bu məbləğlə Novruz bayramı deyis. Aynen, aynen, Azərbaycanlı qadrı qalarımla Novruz bayramı keçiririk bu gün. Şey. Çox üzülmüşəm, çünki şəkərbura paxlava gəlmədi. Yəni göndərmədilər hətta. Yadınızda da bir dənə səhifə vardı şular. Ona əslində bilmən insanlar paylaşım yoxsa. Mənim çox mağdura yerdə qızlarla əslində dedik ki, şəkərbura falan bişirəcək deyə düşündük. Sonra ki yox haşir day göndərirlər niyə bişirək. Onlar da məni mağdur vəziyyətdə qoydular. Yəni o İstanbulda mağazası olan Şəkar 134 varar. Həm mən yəni, mən nə sə paylaşmağım? Çünki birdən ola bilər də sabah bir gündə sizin başınıza gələr. Deyərsiniz ki, nəzirin sən dirdin yaxşı yerdi də. Hə? Yəni hər hansı sizin də başınıza belə bir şey gələ bilər. Son gündə deyirlər ki, hələ də kargo nu çıxartmamışam. Və kargonu çıxartmadıqlarını necə öyrənəm? Deməli zəng edirəm, el xoşbəxtlər. Elə bilər ki, başqa müştərim ona ona görə e, şey eləyir, mesajıma açır. Ey, mesajıma deyiləməyə zəngimi açır. Yazıram və Instagramda mənə cavab vermir, düşünə bilərsiniz. Oxuyur mesajımı yazmır. Instagramda bari deyən ki, Nəzrin xanım, sən biz göndərə bilmirik, başınızın çaresinə baxın falan filan da, yəni. Çünki İşlər nə bilim, e, çox belə küsdüm də həqiqətən də. Bayramı biraz burnumdan gəlmiş oldu amma eyb yox, qızlarla gedərəm. Yəni də ən gözəl şəkildə keçirirəm. Tort alacam. E, onun yerinə tortla keçirdəcəyəm. Eyb yox, bizim də qismətimiz belə imiş. Həmacə bir şeylər anlatıram. Ya maçı da süsledim, püsdədim, götürürəm. Eee indi orada Azərbaycanlı kardeşləri ilə oynasın. Qızlar, baxın, pərişim doğra bişirib, qəşəyib. Ondan sonra yarpaq dolması. Nərmişim mimoza salatı eləyib. Mən üç bacı gətirmişəm, qoyacağıq turşularımız, pomidorumuz, xiyarımız, göyərtlərimiz, Azərbaycan sayağı və aşımız, aşda qaralandı. İndi o da gələcək. Çox qəşəng bir süfrə açmışıq, belə bir bayram süfrəmiz. Qızlar aşqaramızı görməmişəm, çəkməmişəm. İndi gördüm bir anda. Çox qəşəng görünür. Çox qəşəng görünür. Gördüyünüz kimi süfrəmiz bu şəkildədir. Burada da çocuklar buradalar. Hepsi Azer yarı Azerbaycan, yarı Anne, Türkiye. Oğuz, değil mi? Oğuzcan. Emir, Zahid, Zahid Altan. Adın ne çocuğum olsun. senin? <laughs> Oğuz. Ana, sen de mi Oğuzsun? He, senin adın ne? Çocuk, senin adın ne bebeğim? Adı ne kardeşinin? He, E, yamaç olmaz, yamaç olmaz annem. Durmak olmaz kardeşi. Bu da yamaç. Yamaç. Bak Yamaç belki de en sevdiği evlerden birisi burada. Çünkü Zahid'in çok oyuncağı var ve hepsi de Hot Wheels. Yamaç de biliyorsunuz ki Hot Wheels manyağı. O yüzden de hep oynuyor canım oğluşum. Bunlar artık büyüdüler abi oldular. O yüzden çocuklarla oynamıyorlar. Kendi dünyaları var. Buradan Azerbaycan'dan birisine selam yollamak ister misin? Oğuz anneannene bence bir selam yolla. <laughs> anneannene ne kadar çok sevdiğini anlat. Annen seni çok seviyordu. Ya sen de söyle Emir, anneannen seni duysun. Bizler Seni çok seviyorum. <laughs> çok dur, dur. Anne seni çok seviyorum. bir daha, bir daha söyle. Anne seni çok seviyorum. O da seni çok sever. <laughs> Bu şekilde göstereyim kızlar. Bunun bir de şey üstü de var idi. Böyle bunun linkini de Instagram'a koymuştum. Biraz kökenmişim bilir. Bu ama daha da kök gösterir beni yani buradan nedense. Böyle biz gidelim de yemeklerimizden geç ye, sonra da eğlenek. Canlar hatırladınız ya mı Miray'ı? Annesi daha hamileydi. Biz demiştik ismi Miray olacak. Böyle göstereyim size. Anam, anam, anam İki aylık oldu Miray'ımız. <laughs> Canlar indi de çay sifremizde. Pervane Hanım bizim için görev çok güzel tort pişiriyor. <laughs> Ben benim ne zevkli. Çok güzel. Bu ne adı neydi? Kadayıflı muhalle. Opsiyon muhallebi. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel bir böyle bir e tabaklar hazırladık. <laughs> Olsun. Sen de çekerim ha. <laughs> Yeni doğum yapmış bir ana. <laughs> Bakın Allah aşkına şuna bakın. Sanki pilavı ne ya. bu yapmış dolmayı bu sarmış. <laughs> Yoruldu. Şey. Evet. Bakın, bak bozuldu. Teyze sana evet. niye öyle dedim bak. Uğraşmıyor öyle dedin, ben de. Teyze sana Nermin tepkisini sana gösterdi gördüm. Canlar biz artık evimize kaydırıp yeni sen. Evet. Ne oluyor? Mənim qızlarım, gözəllərim, canlarım. İndi burda çayımı qəşətcə qoydum. Gece saat 2-3-dür, bilmirəm nədir. O qədər yoruğum ki, inanırsınız. Bu gün gecə yayının belə doğru düz eləmədim. Bir iki dənə qab qaşığım var orada, onları da yuyacəm, sonra yatacağam. Yuyacəm deyib maşına atacağam da. Yəni sizlər inşallah ki bu videomu bəyəndiniz. İstəyirəm ki çox sıxıcı olmasın, eyni şeyləri çəkməyim. Nur, qəşəng şeylər yazın da yorumlara. Pis oluram axı. Eləmdəyin sonumda sizin kimi ay bacım. Uf, ne bilmirəm. Nə isə öpsürəm. Hələ də kanalımıza abunə olmamısınızsa abunə olmağı, qəşəng yorum yazmağı, videonu bəyənməyi unutmayın. 100 min abunəyə çox az qalmışam. Çox istirəm tezliklə 100 min olum. Öpürəm sizləri. <laughs>